Merhabalar arkadaşlar. Şanlıurfa'da pamuk rekor fiyatla satıldı. Şanlıurfa Ticaret Borsası'nda preseli pamuğun kilogramı 52 liradan satıldı. Şanlıurfa Ticaret Borsası'nda tarım ürünlerinin fiyatları belirlendi. En dikkat çekici ürünlerden biri ise preseli pamuk oldu. Borsa preseli pamuğun kilogramı 52 TL'den alıcı bulunduğu açıklandı. Borsa işlem gören bazı ürünler ve fiyatlar ise şu şekilde belirlendi. Mesela kırmızı kabuklu mercimek. Kilogram başına en düşük 16,24 TL, en yüksek 18,93 TL. Buğday kilogram başına en düşük 4,10 TL, en yüksek 11,13 TL. Mısır kilogram başına en düşük 5,37 TL, en yüksek 7 lira. Preseli pamuk kilogram başına en düşük 36,30 TL, en yüksek 52 TL. Özellikle preseli pamuk fiyatlarını 52 TL seviyesine ulaşması tarım sektörünün yakından takip ettiği bir gelişme olarak öne çıkıyor. Tarım ürünlerinin fiyatlarının belirlendiği ticaret borsası bölgedeki çiftçiler ve tüccarlar için önemli bir referans noktası olma üzere özelliğini taşıyor. Zamanınız için çok teşekkürler sayın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.